Muyuz yoksa üfleyelim mi?
Evet. Sevgili arkadaşlar, bugün beş Kasım iki bin yirmi Perşembe.
Üzeyir abi sen üflemiyorsun yanlışlıkla. Yanlışlıkla ikiniz üflemeyin.
Fahrettin Hocam'ın doğum günü münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Kaç yaşına girdin Fahrettin Hocam? Senin ağzından duyalım.
doksan üç, doksan üç maşallah.
Valla bin dokuz yüz beş Kasım bin dokuz yüz elli dört doğumluyum.
Tamam, altmış altıya bağladın ya.
altmış altıya bağladık arkadaşlar.
Evet.
Ee, bu göstermiş olduğunuz, e, nazik, e, organizasyondan dolayı Ahmet Başkan'a ve arkadaşlarımıza, hepinize, Nevzat Hocama, Cemal Aga, Erdal Hocam, diğer bütün arkadaşlarıma, Hüseyin kardeşime, Kahveci Münip kardeşim de bizim kahrımızı çektiği için
Allah razı olsun.
Ben Oktay.
Oktay Bey'e, e, Sayın Hocama, e, Sayın Agama
Mumlar sönmeden hemen üfleyelim hocam.
teşekkür ediyoruz.
Hadi nice yıllara.
Saygılar, sevgiler diliyoruz. Ee, sağ olun, var olun arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Hadi.
İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum.
Tebrik ederiz. Allah sağlık olsun.
İnşallah hep beraber nice yıllar diliyorum.
Amin amin cümlemiz. Allah iyi
Amin amin inşallah.
Buyurun.
şeylerle karşılaştırsın. İyi şeylerle.
İnşallah nice yıllara
Abi sen kes bir zahmet.
Amin.
yarasın.
Buyurun arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hadi buyurun.
Haydi hayırlısı.
Nevzat Hocam.
Sen kes kendine kadar öteki.
Peynirli mi şeyli mi?